Arkadaşlar herkese tekrardan merhabalar. seksen üçüncü sorumuzla soru çözümüne devam ediyoruz. Aşağıdaki dik koordinat düzleminde tepe noktası A olan bir parabol, A noktası tepe noktası, hemen not al, çok önemli. Ee, ve köşelerinden ikisi bu parabolün üzerinde olan bir dik üçgen boyalı olarak gösterilmiştir. Buna göre bu dik üçgen alanı kaç birim karedir diye bizlere soruyor. Arkadaşlar niye bu kadar üstünde durdum tepe noktasının? Simetri ekseni olduğunu unutmayın. Yani buranın direkt bu eksi iki noktasının sağ tarafı, mesela şurası iki birim, şurası iki birim. Sen buranın dört birim olduğunu görüyorsan otomatikman e, üçgeninin e, alt tabanının dört olduğunu söyleyebilirsin. E, burası da dört birimse arkadaşlar kestiği noktalardan diğer köklerinden birisi de eksi altıdır. Bu bizim işimize çok yarayacak. İki tane kökünü öğrenmiş olduk. Parabolümüzü yazacak olursak fx eşittir a noktası, bilmiyorum bir katsayı var. X artı altı köklerinden biri eksi altı olduğu için diğeri de x eksi iki olarak yazarım. Peki a'yı nasıl bulacağım? Burada bir nokta var. sıfır altı noktası bakın. Şuradaki altı noktasının olduğu nokta, bu bize yardımcı olacak. X yerine sıfır verirsek cevabın altı olduğunu biliyoruz. Çarpı altı çarpı eksi iki. altıları gönderirsek arkadaşlar a değerinin bakın eksi bir bölü iki olduğunu bulmuş oluyorsunuz. Fonksiyonu tekrar yazacak olursak burası eksi bir bölü iki çarpı ne geliyor? X artı altı çarpı x eksi iki olarak gelmiş olur. Bana ne soruyordu? Dik üçgenin alanı. Alanı bulmak için alt tabanı biliyorum. Şu uzunluğu bulmam gerekiyor. Orası da apsisinin eksi iki olduğu nokta. Bakalım arkadaşlar x yerine eksi iki verirsek cevabımız ne gelecek? F eksi iki eşittir. Bakın eksi bir bölü iki çarpı eksi iki koydum burası dört. Eksi iki koydum burası eksi dört. Arkadaşlar şöyle yapabiliriz. Burası iki olsun. Eksi iki çarpı e, eksi dörtten burası da sekiz olarak gelmiş oldu. F eksi iki değerim sekiz ise şuranın siz tam şu noktanın sekiz olduğunu biliyorsunuz. O zaman yüksekliğiniz de sekiz. Üçgenin alanı neydi? Alt taban çarpı diğer yüksekliğin bölü iki. Arkadaşlar otuz ikiyi de ikiye böldüğümüzde cevabı on altı olarak, yani C seçeneği olarak bulmuş oluyoruz.